Are you vlogging?
Yeah.
Woo! Berkay!
Selam. Şimdi Satı'da küçük bir hiking'e gireceğiz. Bizim evin az yukarısında dört dakika sürüş mesafesi. Ee, güne başlamışken size bir şey göstermek istiyorum. Bildiğiniz üzere arabam tamirde benim. Bu arkadaşımız soldaki. Ee, o tamirdeyken de tamirci bana geçici bir araba verdi. Size onu göstermek istiyorum. Arabamız Toyota Corolla, belki iki bin, belki bin dokuz yüz doksan bir şeyler model. Ultra paslı, çok aşırı temiz bir tane araba. Ama iyi gidiyor değişik bir şekilde. Bir de sığamıyorum araba, öyle bir sıkıntı var. Bu en geride yani. En geride. Direksiyona falan ayağım çarpıyor. Şu şekil. Neyse azıcık ısınsın gideriz. Bir önünü de göstereyim kapatmadan. Ata Bey makyajını bitirirse gideceğiz. Bekliyoruz hala. Kirletmişsin oğlum arabayı ya. Dün cam tertemiz.
Harbi yok lan, ben camla ne işim olacak? Klasik Berkay'ın asılsız suçlamaları arkadaşlar.
Allah.
Kanka ben onu dün denedim, keşke yapmasaydın ya.
Ya işte kirletmişsin. <laughs>
Kira... Kiralık araba bu kadar oluyor. Kirletmemişim işte. Dün denedim, ben yapmadım. Sileceğin suçu. Yani.
Yakalandım.
Hayda.
Yavrum nereye gidiyorsun?
Kardeşim ya ileriye gideceğim. Ye- yengen hasta biliyor musun?
Ya gel ya, ben gidiyorsan.
Yengen hamile, çocuk doğum yapacak ya. Beni şu şeye at iki dakika.
Hadi hadi gidelim hadi. Çekmeköy'e.
Yo yo iddia servisine at da akşam maç. <laughs> Ya birader sana dedik ki bir yolda giderken araba videosu çekelim. İşte kalkış denemesi yapıyor. <laughs> Arabayı test etti ayaküstü. Evet, burada hiking yapan insanlar gelmiş. Ne oldu lan?
<laughs> Uzun zamandır akarsularda yürümüyorum.
Kaldık. Hava çok soğuktu.
Şimdi bir akarsu yürüyüşü buldum. Vallahi yakında yola çıkacağız ya, bu hikingler özlenecek. Hava şimdi hava soğuyor zaten hazır kar yokken. Buradaki insanların da son hikingi yani bu. <laughs> Karda hiking yapmak zor çünkü botlarına çivi geçirmen gerekiyor. Ve her ne kadar çivi geçirsen de yine kaya kaya gidiyorsun. Öyle bir şey de deneyimlemiştim. Ama buradaki hiking şeylerine bayağı önem veriyorlar. Size onları göstereyim şimdi. İşte böyle küçük köprüler mesela. Türkiye'de olsa bunun üstünden atlıyordunuz. Atlarsın zaten, küçücük bir şey de. Burada ne bileyim böyle yapıyorlar işte. Bayağı da güzel gözüküyor etraf, baksanıza. Benim korkusuzluk ne olacak ya? Ben eskiden mesela kameraya böyle koyup her yere gidemiyordum. Ya mesela dağda amcamlarla yürüyorduk biz genelde. Onlar hep basıp gidiyordu, beni bırakıyordu. Ben de en arkada kalıyordum ve korkuyordum. Biraz koşuyordum sonra onlara yetişmek için. Şimdi gram umurumda değil. <laughs> Yani satı üst üste gitsin, yolu bitirsin, ben tek başıma dönerim. Akşam olsun, geçen motor sürüyorduk. Ee, ben kayboldum <laughs> yine. Ve bayağı hava karardı. Arazi motorlarında da şey yok, ışık yok. Neyse ben dağın tepesindeyim. Ayılar zaten her yerde. Benzin kısıtlı, ışık yok, hava karardı. Böyle bekliyorum diyorum. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Yapacağız bir şey falan filan.
Dolanıyorum motorla etrafta karakter. Önümü bile görmedim. Bir korkusuzluk ateşlenmiş bana ama nasıl ateşlendi bilmiyorum. Başladı. Neyse zaten çok uzaklaşmadan yakalayalım onu. Biz bayağı şey olmuşuz oğlum. El, eline bak kamera var. Benim elime bak kamera var. <laughs> Biz her şeyi çekiyoruz lan. Hoş. Yürüyüş. <laughs> Oğlum niye koşuyorsun? <laughs> Yürü anlamında koştun.
Kanka, o değil, koşarken aklıma ne geldi biliyor musun?
<laughs>
Ceplerimde bir şeyler var, onun için böyle koştum.
Akarsu'da yürümeyi özledim ya. Ben Türkiye'de Hatay'dayken hep akarsuda yürüyorduk. Ne yapıyor? Nereden gideceğiz? Sincap. Sincap'ın olduğu yerden gideceğiz herhalde. Oha uçuşa bak. Merhaba Sincap kardeş. Rahatınızı bozmazsak yanınızdan geçmemiz gerekiyordu. Gidiyor işte diğer ağaca. Aa ne oluyor oğlum? <laughs> Oo lan çok iyi çıkıyor. <laughs> Neyse o gitsin. <laughs> Hadi gidelim. Kusura bakma ha. Bak bakayım bir bana. Ne içiyorsun sen? Bakın sigara devam ediyor. Az önce bir tane yorum geldi. Abi gerçekten içme ya. Berkay abi haklı falan. Gerçi Berkan yazmış da. Neyse o da dedi ki yapacağım yapacağım halledeceğim dedi. Bak adam daha da temiz havada <laughs> sigara içiyor.
Temiz havada içeceksin.
Aynı videoyu geri koyuyorum.
Hayatımda bundan daha saçma bir şey duymadım.
<laughs> Daha saçma bir şey duymadım. <laughs> Anlamıyorum abi ben. Geldik. Gel arkadaş. Şimdi şu ortaya falan gidelim diyoruz. Ne? Şuna mı? Olabilir. Ya şunların ismi neydi? Palamut muydu neydi? Şu sincapların topladığı şey. Böyle hep bir şeylerde bir yerde hep birikmişler artık. Hayvan mı biriktirmiş? Su mu <laughs> düzgün bir şekilde biriktirmiş bilmiyorum. Zaten şunun üstünde bir fotoğraf istiyorum.
Kanka bunun üstünde de fotoğraf sakıncalı.
<laughs> Gel gel ben çekeceğim, ben çıkacağım sen çek. <laughs> Ama şuradan çekmen gerekiyor çünkü güneş oradan vuruyor. Şimdi hedefimiz şuraya gitmekti. Işığın ötesine. Ama biraz yol sıkıntı. Bulamadık yani geçecek yol. Hatta bir iki yere saplandım ben. Bayağı yumuşak buralar. Hatta orası daha kötüydü. Bayağı <laughs> saplandım ben az önce.
Hiç yorulmadım ki ben ya. Bir şınav patlatmayalım mı?
Patlatalım hadi gel. Biraz fazla yamuk çekemeyeceğim çok. <laughs> Kayıyorum ben geriye. Bahanemi göstermek istiyorum. Geriye kayıyordum da. <laughs> Bir de çektiğim yere bak yani şu açıya bak. Ne çekiyorsun kardeşim? <laughs>
Yasak mı abi?
Yeni bir sopa buldum kendime. Ya böyle sopaları alıyorum, bir iki hafta tutuyorum, sonra <laughs> atıyorum. Ama çok güzel dokuz. Size işte muz dediğim şeyin resmi var burada. Şu muz oluyor işte. Büyük. Size New Hampshire plakasını göstereyim. Şuraya kadar gelmiş herhalde. Nereden plaka? Ha. Live free or die. <laughs> Ya özgür yaşa ya da öl. Hadi gel gidelim.
Freaky girl, you rock my world. You make it so hard to leave. Yeah. Freaky girl, show me a twirl. Yeah, won't you give it to
Stop, I love it.
That is perfect, yeah.
me?
What an icon.
Evet, yeni videodan merhaba. Hiking yerine geldik. Ben hiking yapacağız sanıyordum. Bir de tırmanış da yapacakmışız. Onu şu an öğreniyorum. Neyse, video biraz farklı başladık. Yürüyoruz gidiyoruz. Bunlar benim diğer arkadaşlarım, böyle iki üç hafta önce falan tanıştık. Böyle deli dolu şeyler yapıyoruz. Mesela geçen hafta motosikletlerle dağa gitmiştik. Oradan bir iki görüntü koyayım. Bu benim motorum bu arada. Göstereyim birazdan. Yavaş bunlara bakın. Oğlum Harley'ler var, Indian'lar var burada. Şimdi de tırmanışa gidiyoruz. Muhtemelen haftaya da mağaraya gideceğiz.
Who is the backpack?
Are you vlogging?
Yeah. <laughs>
Woo! Berkay!
Evet, şimdi şuradan yukarı çıkacakmışız. You got it?
No, you're kidding. This is the way?
This is the way.
This is the only way?
This is not the only way, but this is the way. All right.
There is an elevator in the back.
So let me show you the best way to do this.
Negatives now.
Whoa, look at what I just picked off of the
I know.
Burada tırmanış falan da yapmışlar. Daha önce bu şeyleri bırakmışlar.
Здрасти.
Zdrasti.
Здравейте, как си всички?
I should translate that. <laughs> Is it Bulgarian?
Yeah, I said hello, how is everybody?
I don't have any honey. I do have honey at home.
Ние сме толкова живи.
Just jump. It's easy. Faster way. <laughs> Evet, az önce şuradan indim. Yukarıdan bir video çektiler de ortadan çekemedim hiçbir şey. Suratım parlıyor ya. <laughs> Bu ne? Çok komik. Ne, ne olursa ben her şeye varım. Bazı şeylere hayır demem <laughs> gerekiyor. Ya bu tür şeylere hayır demem de. Genelde her şeye evet diyen bir insanım. Ama her şeye evet dediğim için buradayım yani. Güzel şeylere, bir şeylere evet deyince oluyor genelde. Tavsiyem. Siz bilirsiniz, isterseniz beni dinleyin, isterseniz dinlemeyin ama görüyorsunuz benim hayatı. Şimdi burası birinci parttı inişimizin. Bir de ikinci part var. Bir orayı göstereyim size. İkinci partta burası ama burası diğerinden daha zor. Burası <laughs> bayağı dik ama güzel. Ben Türkçe konuşunca ne düşünüyorlar acaba? Hayatlarında hiç Türkçe duymamışlar. Hiç Türkiye'de gitmemişler. Farklı geliyordur herhalde.
Ah, en güzel part. Arabaya geri geldik.
Leslie, give me five. Five. Yeah.
Boom.
It's the nicest thing that I've heard in a while. How did it go?
I can only do that side. <laughs>
I don't really know. I'm not that good.
No, yeah, yeah, hop in, buddy.
I don't know. I, Yeah, it's just a little song.
You have it memorized?
Wow, you guys are good.